Herkese selam. Yaptığınız yoğurtlar çok mu sulanıyor? Yani yoğurdu yaptıktan sonra bir iki kaşık aldıktan sonra tencereniz su içinde mi kalıyor? Ya da yaptığınız yoğurt sünüyor mu? Yani ne yaparsanız yapın bir türlü yoğurdu tutturamıyor musunuz? Yoğurtlarınız ekşiyor mu? Sizlere milyonlarca kez izlenen yoğurt tarifimi vereceğim. yedi yıldır sosyal medyada birçok yemek tarifi ve özellikle yoğurt tarifi paylaştım ama yoğurt tariflerim milyonlarca kez izlendi. Yüz binlerce kez denendi ve beğeni ve yorum aldı. bir milyona yakında takipçimiz var. beş sosyal medyada toplamı bu. Denenmiş, tam ölçüsünde, tam kıvamında yoğurt tarifimi vereceğim. Bu yoğurdu yaptıktan sonra artık yoğurt tutturamayan kalmayacak. Kalıp gibi çok lezzetli bir yoğurt elde edeceksiniz. Tabii ki çok az da olsa sulanacak. Sulanmayan yoğurt zaten e, gerçek doğal yoğurt da olamaz. Biraz da olsa sulanır yoğurt ama öyle çorba içinde de kalmamalı ve sünmemeli. E, sizi çok fazla da bekletmeyeceğim. E, bana şu çok soruluyor. Sen inek sütü kullanmıyorsun. Yok sütün içerisine süt tozu mu koyuyorsun da böyle kalıp gibi oluyor yoğurtların. Ya da işte sığır jelatini mi kullanıyorsun da böyle kalıp gibi oluyor yoğurtların. Ya da manda sütü mü kullanıyorsun diyorlar. Kullandığım süt bu arkadaşlar. Çiğ inek sütü. Bunu, ben İstanbul'un göbeğinde yaşıyorum. Hani manda sütünü hiçbir yerde bulamam. İstesem de bulamam. Çiğ inek sütü kullanıyorum. Yoğurt mayalamada. Ee, böyle üç litrelik bu. Bundan iki tane alıyorum. Toplam altı litre. Ee, beş litresini yoğurtta kullanıyorum. bir litresini de atıyorum içmeye kullanıyoruz biz. Marketlerde olan günlük şişe sütler de var mesela ama bazı markaların çok iyi tutuyor, bazısı tutmuyor. Kutu değil bakın. Günlük süt. Onunla da bazen yoğurt yapıyorum. Ama daha çok kullandığım süt bu. Ee, inek sütü. Şöyle şeyini de size göstereyim. İsmi bakın yaz, yazıyor. Çiğ inek sütü diye. Hani bu videodan sonra da, çünkü bu video da bayağı bir izlenecek, onu tahmin ediyorum. Bu videodan sonra da bu tarz yorumlar gelmesin diye inek sütü kullandığımı gösteriyorum arkadaşlar. Hazırsanız sizden ricam şu videoyu atlamadan baştan sona iyi bir şekilde izleyip uygularsanız harika bir yoğurt elde edeceksiniz. Garantili ölçülü bir tariftir. Yoğurtlarımın kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Kalıp gibi, taş gibi oldular. Her on beş günde yapmış olduğum bir tariftir. Bu yoğurt tarifim daha önce sosyal medyada milyonlarca kez izlendi ve yüz binlerce kadın tarafından da denendi ve teşekkür yorumlarını, beğenilerini aldık. Yapımı da inanın çok kolay. Şimdi de size kıvamını da göstermek istiyorum. Başlamadan önce bakın yoğurdum burada. Şöyle de tutayım. E, kimi sütlaç da <laughs> zannedebiliyor bunu. E, farklı bir tatlı da zannedebiliyor. Hemen canlı canlı da size e, kıvamını gösteriyorum. Bismillah.
Evet, hey maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sünme yok, ekşime yok. Sulanma çok az bir miktar oluyor. Aldığım yeri de bakın gösteriyorum size. Çok çok lezzetli bir yoğurt yiyeceksiniz. E, videoya başlamadan önce de yukarıdan hemen bir saniyeni ayırıp ücretsiz bir şekilde bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızda birçok yemek tarifini böyle anlatımlı ölçüleriyle de bulabilirsiniz. Bardakta da bakın şöyle yine göstereyim. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif ve çok da seveceksiniz. Bana dua edeceksiniz. Hadi başlayalım. Sütümü de tencereye koyuyorum. altı litre koyacağım ama bir litresini içmek için kaynadıktan sonra ayıracağım. Aşama aşama da gösteriyorum sizlere. Diğer sütümü de hemen açıyorum. Ocağımı da orta ateşe alıyorum. Sütümüz taşmasın diye de içine bir tahta kaşık koyuyorum. Orta ateşte sütümüz fokurdayana kadar kaynatıyorum. Sütümüz fokur fokur kaynıyor. altı litre süt koymuştum biliyorsunuz. Bunun bir litresini şu küçük tencereye aldım. Onu içmek için kullanacağım. Şu an buradaki süt miktarı beş litre. Çünkü bazen diğer yoğurt tariflerimde bana yazıyorlardı işte süt kaynaya kaynaya bitti gibi. Bunu belirtmeme rağmen e, bunu yorumları yazıyorlardı videoları izlemeden. Şimdi sütümüz fokur fokur kaynadığı için şimdi ocağımın altını da en kısık seviyeye aldım. Kepçe ile böyle alttan havalandırarak e, sütümüzü bir on dakikada kısık ateşte kaynatacağım. Buradaki amaç şu: sütün içerisinde e, olan su varsa eğer şu görmüş olduğunuz buhar yöntemiyle gitsin, kalıp gibi şöyle taş gibi güzel bir yoğurt elde edelim. Tabii kalıp gibi diyoruz ama ev yapımı doğal yoğurt, probiyotik yoğurt olduğu için biraz da olsa yoğurttan aldıkça da tabii ki hafifçe de olsa sulanır. Öyle su gibi olmaz tabii, normal e, tutturamayan, yoğurt yapamayan, yoğurdunu tutturamayan arkadaşların yaptığı gibi su gibi olmaz. Bu da önemli bir faktör. Kalıp gibi bir yoğurt elde edebilmemiz için. Ocağımı kıstım. on dakikada kısık ateşte alttan böyle havalandırarak sütümüzü kaynatmaya devam edeceğiz. Ondan sonra da ılık hale gelmesini bekleyeceğim.
Sütümüzü mayalama zamanına geldik. Burada eski bir yöntemdir. Parmağınızı sütün içerisine koyup dokuza kadar sayıp dokuza kadar yakmayıp dokuzdan sonra yakmaya başlarsa ideal mayalama kıvamı zamanı budur. Yani sütümüz ılık hale gelmiştir. Mutfak derecesiyle hani bunu yapmak istiyorsanız, ölçmek istiyorsanız da eğer kırk üç, kırk beş, kırk altı derecelerde de sütünüzü mayalayabilirsiniz. Yoğurdumuzun mayası için eğer daha önceden iyi tutan bir yoğurdunuz varsa, yani yaptığınız yoğurttan memnunsanız onun mayasından kullanabilirsiniz. Eğer memnun değilseniz de zaten bu videoda izleyenlerin yüzde doksanı yaptığı yoğurttan memnun değildir. Memnun değilseniz de marketten aldığınız tava yoğurduyla ilk mayanızı yapın. Güzel bir yoğurt elde ettikten sonra da daha sonraki seferler içinde yaptığınız yoğurttan maya olarak ayırın. Diğer yoğurtlarınızı da sürekli kullanarak böyle devam edebilirsiniz. Şimdi ben marketten almış olduğum tava yoğurduyla mayalayacağım. üç yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. İkincisi. Bu da üçüncüsü. Ilık olan sütten de biraz alıyorum. Mayanın içerisine ilave ediyorum. Mayanın içerisine bir adet küp şeker atıyorum. Bu yoğurt mayasını aktive edecek, daha çabuk mayalanmasını sağlayacak. Yarım çay kaşığı da tuz atıyorum. Tuz da yoğurdunuzun ekşimesini önleyecek. Şimdi mayamızı güzelce çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Çırpıcınız varsa çırpıcı kullanın. Benim şu an bulaşık makinesinde olduğu için mecbur kaşıkla yapıyorum. Aynı işlemi görüyor ama çırpıcı kullanırsanız daha iyi olur. Sütümüze de mayayı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum ki maya sütle iyice karışsın. Sütün her yerine mayamız bulaşsın istiyorum. Yani birbiriyle iyice karıştırıyorum. Şöyle cam bardaklarım var. Önce ona sütü dolduracağım. Bir de güveçlerim var. Güveçlerime de sütümüzü dolduracağım.
Bir de şöyle porselen çorbalığım var. Daha önceki yemek takımımdan kalan. Onun içerisine koyacağım. Bunda da gerçekten süt e, inanılmaz bir şekilde yoğurt tutuyor. İşte her ne de yapmak isterseniz hepsinin içinde size de örnek olmuş olacak. Fırınımı da yüz derecede on dakika ısıttım ve kapattım. Şimdi kapatacağım. Bu şekilde sabaha kadar yaklaşık sekiz saat mayalanmasını bekleyeceğim. Porselen tenceremdeki sütü de üzerine şöyle bir makarna süzgeci koyuyorum. Üstünü de şöyle bir örtüyle sarıyorum. Bunu da bu şekilde sabaha kadar sekiz saat mayalanmasını bekleyeceğim. Çünkü fırında yer olmadığı için onu koyamadım ama bu şekilde yapınca da gayet güzel tutuyor yine. sekiz saat fırınımızda kaldı. Bakın gayet güzel bir şekilde tutmuş. Şimdi buzdolabıma da koyuyorum. Ağzı açık bir şekilde sekiz saatte buzdolabında dinlendireceğim. Diğer yoğurdumu da bakın örtüye sarmış olduğum yoğurdumu da açtım. O da gayet güzel bir şekilde tutmuş. Bunu da buzdolabına koyacağım. Buzdolabında da yoğurtlarımızı dinlendirdik. Gayet güzel bir şekilde de tuttu. Videonun başında da göstermiş olduğum bakın örnek yoğurdumu da size göstereyim. Bazen diyorlar içini de göster. Buyurun. İçini de gösteriyorum sizlere. Herhangi bir sulanma yok. Çok az bir sulanma olur çünkü probiyotik bir yoğurttur bu ama böyle çorba gibi de sulanmaz yani. Şimdi cam kavanozda olanı da size göstermek istiyorum. Yine canlı canlı alıyorum bakın. Bismillah. Oh. İşte bu. Çok lezzetli, harika bir yoğurttur. İçini yine göstereyim e, yoğurdumu koymadan önce. Kimisi bunu sütlaç da zannedebiliyor, tatlı da zannedebiliyor ama yoğurdu yiyince ben bu kadar güzel yoğurtta daha önce yemedim diyor hakikaten de. Bir de size şeyi de göstereyim. Bu tencerede yaptığımı. Bakın bu da porselen tencerede yapmış olduğum yoğurdum. Bu da gayet güzel bir şekilde de tuttu. Ee, süt yarısına kadar süt koymuştum. O yüzden yarıya kadar e, yoğurdumuz mayalandı. Deneyenlerden yorum bekliyorum. Daha önce milyonlarca kez, yüz binlerce kez denenen bir tarif, izlenen bir tarif. Çok çok seveceksiniz, bana dua edeceksiniz. Bizi yukarıdan takip edin. Videolarımda birçok tatlı tarifi, yemek tarifi, kahvaltılık tarifini bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazın.